Bu dersimizde ise daha önce operatörler bölümünde yapmış olduğumuz uygulamaları koşul ifadeleri ile tekrardan ele alalım. Şimdi daha önce yapmış olduğumuz uygulamalar bu şekilde. Örneğin girilen bir sayının sıfır ile yüz arasında olup olmadığını kontrol ediyorduk ve bu kontrol sonucunda sayı sıfır ile yüz arasında mı şeklinde bir soru sorup result ile true ya da false değer gönderiyorduk. O aşamada yapabileceklerimiz sadece buydu. Çünkü bir if bloğunu bilmiyoruz ancak şu anda öğrendik. Dolayısıyla buradan gelen sonuç eğer bize true'ysa biz diyebiliriz ki sayı sıfır ile yüz arasındadır. Eğer buradan gelen sonuç false değerse sayı sıfır ile yüz arasında değildir şeklinde bir mesajı artık kullanıcılara verebiliriz. Ve tabii ki bu soruyu tekrardan ele alalım. İkinci soruda ise girilen bir sayının pozitif ya da çift olup olmadığını kontrol etmiştik. Ve buradan girilen sayı pozitif çift sayı mı true ya da false değer dedik. Şimdi bu aşamada girilen sayı pozitifse ikinci aşamada sayının tekliğine çiftliğine bakalım. Dolayısıyla ikisi de eğer bize true değer döndürüyorsa sayı pozitif çift diyebiliriz. Eğer sayı pozitif değilse kullanıcılara sayı negatif şeklinde bir mesaj verebiliriz. Ya da sayı pozitif ancak sayı tek sayısı sayı ise bu durumda kullanıcılara sayı pozitif ancak tek sayı diyebiliriz. Tabii ki bu koşullarımızı arttırabiliriz ve kullanıcılara daha açıklayıcı bir mesaj verebiliriz girdiği bilgilerle. Peki mail ve parola girişi için sadece geldik, dedik ki mail doğruysa ya da parola doğruysa sisteme, uygulamaya giriş yaptınız ve başarılı mı sorusunun yanında ise true ya da false değer döndürdük. Şimdi bu aşamada biz girilen mail bilgisi ve parola bilgisi doğruysa uygulamaya giriş yaptınız ya da false değer getiriyorsa uygulamaya giriş başarısız şeklinde bir mesaj verebiliriz. Hatta uygulamamızı biraz daha geliştirip kullanıcının girdiği mail bilgisi mi ya da parola bilgisi mi yanlış, kullanıcılara bu mesajları da verebiliriz. Mail adresinizi kontrol edin ya da parolanızı kontrol edin şeklinde açıklayıcı mesajlar verebiliriz. Ve üç sayı büyüklüğü açısından karşılaştırmıştık ve her bir sayı için üç tane mesajı ekrana yazdık. Yani A eğer en büyükse A en büyük sayı, burada ise true dedik ve diğerlerini de yazdırdık ve burada false değer yazdırdık iki mesajda. Ve tabii ki şu anda üç mesajı da her bir durumda yazdırmak yerine sadece tek bir mesaj yazdırmak daha mantıklı olacaktır. A eğer en büyükse A en büyük sayı ya da B en büyükse B en büyük ya da C en büyükse C en büyük mesajlarını teker teker yazalım. Peki daha önceden final ve vize notuna göre bir ortalama hesaplatmıştık ve iki tane alternatif vermiştik burada. Eğer ortalama elliden büyükse aynı zamanda final de elliden büyük olması gerekiyor ki geçsin kullanıcı. Ya da ortalama eğer elliden büyükse ya da final yetmişten büyükse, yani ortalamayı eğer elli olarak tutturamıyorsak bile finalden yetmiş almamız bizim geçmemiz için bir nedendi. Dolayısıyla bununla alakalı işlemlerimizi ve açıklayıcı mesajlarımızı if bloklarıyla tekrardan ele alalım.
Örneğin sen ortalamadan geçtin ancak ortalamanın elliyi tutturmuyordu ancak finalden yetmiş aldığın için geçtin şeklinde açıklayıcı bir mesaj verelim. Ya da ortalama tutmasına rağmen örneğin elli ve üstünde ancak finalden elli alamadığın için başarısız olduğu şeklinde mesajları kullanıcılara verebiliriz. Peki kilo boy indekslerini burada hesaplamıştık ve indeks hesapladıktan sonra belli aralıklar için true false değer elde etmek için bütün aralıkları kontrol ettirdik ve her bir kişi için dört tane mesajı buradan yazdırdık. Örneğin kullanıcı zayıfsa zayıf alanında true mesajı bu şekilde görüyor ve diğer üç mesajı da görüyor ve burada false yazıyor. Yani biz dört tane mesaj içerisinden hangisi true'ysa o kritere girdiğimizi anlayabiliyorduk. Tabii ki bu şekilde değil, bir kullanıcı için sadece bir mesaj. Örneğin zayıf mı, normal mi, kilolu mu ya da obez mi şeklinde mesajı tek bir kere yazdırmamız gerekiyor. Peki bu şekilde uygulamaları ilk başta kendiniz yapmaya çalışın. Ve daha sonradan videonun geri kalan kısmını seyredip yaptıklarınızla karşılaştırabilirsiniz. Peki uygulamaları yapmaya başlayalım. Peki burada bir sayıyı alıyoruz. Şunları dışarı alalım. Yorum satırlarının dışarısına. Kullanıcıdan sayıyı alıyoruz ve burada sayı sıfırdan büyük mü ya da yüzden küçük mü şeklinde gelecek olan true false değerine göre mesajın yanına true false değerlerini yazdırıyoruz. Bu şekilde değil tabii ki. Gelip if diyelim ve result ile eğer bize true değeri geliyorsa bu durumda ilgili mesajı yazdıralım. Ancak burada kesin bir mesaj yazdırmış olalım. Örneğin arasında diyelim. Ya da else diyelim. Bu durumda da print ile sayı sıfır yüz arasında değildir diyelim. Bu şekilde bir mesaj daha açıklayıcı olur. Peki gelip uygulamamızı eğer çalıştırırsak örneğin elli diyelim. Tekrar çalıştıralım. Örneğin eksi on diyelim. Bakın arasında değildir mesajını alırız. Peki şimdi bize gelecek olan result değeri true ya da false değer. Biz bunun yerine buradaki koşulu result yerine direkt yapıştırabiliriz. Bu durumda da yine aynı sonuca varırız. Bunu buradan keselim ve bunu yorum satırları içerisine alalım ve ikinci sorumuza geçelim. Burada ise yaptıklarımızı tekrar yorum satırlarından dışarı alalım. Ve burada tekrar gelip şu result'u silelim ve buradan if yazalım. Ve daha sonra girilen mesajı kesin bir mesajla değiştirelim. Çift sayıdır diyelim. Ya da else ile print, şuradaki f ifadesini kaldıralım.
Girilen sayı pozitif çift sayı değildir şeklinde mesaj alalım. Peki gelip çalıştıralım. on dediğimizde bakın pozitif çift sayı, eksi on dediğimizde girilen sayı pozitif çift sayı değildir şeklinde mesaj aldık. Ancak ben burada girdiğim sayının tek mi çift mi ya da negatif mi olduğunu merak ediyorum. Ve dolayısıyla bu yazdığımız sorguları biraz daha geliştirelim. Şimdi ben eğer sayı pozitifse içeride bir soru daha soracağım. Ve bu soruda bana true değerini gönderiyorsa demek ki sayı sıfırdan büyük hem de sayı çift. Dolayısıyla bu mesajı kullanıcılara yazdırabiliriz. Eğer değilse şöyle else diyelim. Bu durumda girilen sayı pozitif ancak sayı tek diyelim. Bu şekilde bir mesaj verelim. Ya da sayı eğer sıfırdan büyükse çiftliğini kontrol ediyoruz. Eğer sayı sıfırdan büyük, büyük değilse bu durumda girilen sayı negatif diyebiliriz. Sayı. Bu şekilde mesaj verebiliriz. Peki gelip bunları çalıştıralım. Girdiğimiz sayı on ise girilen sayı pozitif çift. Tamam. Gelip eğer on beş girersek girilen sayı pozitif ancak sayı tek. Gelip negatif negatif çift bir sayı girersek eğer çalıştırdığımızda bakın girilen sayı negatif sayı şeklinde bir mesaj alırız. Bu yaptıklarımızı da buradan alalım ve gelip bunları yorum satırlarının içerisine alalım. Peki burada sorduğumuz soruları da result yerine gelip if bloğunu yazalım. Ve burada uygulamaya giriş başarılı şeklinde diyelim. Buradan artık true false yazmamıza gerek yok. Eğer bunun aksi olursa da print ile şöyle f ifadesini alalım. Ve burada ise uygulamaya giriş başarısız diyelim. Peki burada iki tane soruyu sorduk ve mail ve parola eğer doğruysa başarılı, doğru yanlışsa ise başarısız şeklinde yazıyor. Peki bizim mail bilgimiz mi yanlış yoksa parolamız mı yanlış? Bunları da kullanıcı bilmek ister. Dolayısıyla bu uygulamayı biraz daha geliştirirsek gelip buradan eğer mail bilgisi doğruysa ikinci sorumuz ise buradan if diyerek parola işlemini yapalım ve eğer parola da doğruysa uygulamaya giriş başarılı şeklinde mesaj yazarız. Eğer değil ise print ile parolanız yanlış deriz. Eğer mail adresi doğru değilse de bu durumda mail bilginiz yanlış deriz. Bu şekilde bir mesaj verebiliriz. Peki uygulamaya gelip çalıştıralım. İlk başta mail at sadıkturan nokta com diyelim. Sonuna m ekleyelim. OK diyelim. Parola bilgisini yazdıralım ve bakın mail bilgisi burada yanlış. Çünkü ilk başta mail kontrol ediyor, daha sonra parola. Peki tekrar çalıştıralım. Bu sefer mail bilgimizi doğru girelim. Parola bilgimizi yanlış girelim. Bakın bu durumda parola yanlış. Peki mail bilgisini tekrar doğru girelim. Ve A B C bir iki üç şeklinde parola girelim. OK dediğimizde bakın uygulamaya giriş başarılı. Peki bu yaptıklarımızı da gelip alalım. Ve daha sonraki sorumuz ise yine yorum satırları içerisinden alalım. Ve burada da üç tane sayı alıyoruz kullanıcıdan. Ve burada her bir koşulda bir mesaj yazıyoruz. Yani biz bir kontrol yaptığımızda üç tane mesajı sürekli yazıyoruz. Ve A en büyük sayı buradan true ya da B en büyük sayı result için false ya da C için false diyoruz ve A en büyükse sadece A için olan result bilgisine true değeri geliyor. Diğerlerine false geliyor. Bu şekilde tabii ki olmaması gerekiyor. Gelip eğer if deriz buradan ve gelip buradaki mesajımızı şöyle biraz değiştiririz. En büyük sayıdır diyelim. Ve gelip elif ile ikinci koşulumuzu alalım. Burada ise bunu yapıştıralım. Burada ise sayıdır diyelim. Ve elif ile bu ifadeyi alalım. Peki şu mesajları da buradan alalım. Şu anda eğer A en büyükse A en büyük sayı, B en büyükse B en büyük sayı, C en büyükse C en büyük sayıdır şeklinde kesin mesajlarımızı ekrana yazdırabiliriz. Geliriz buradan kontrol edelim. Eğer A en büyük sayıysa otuz, yirmi, on diyelim. A en büyük sayı ya da B en büyükse yirmi, otuz, on diyelim. Bakın B en büyük ya da C en büyükse bu şekilde dediğimizde C en büyük sayı olarak karşımıza gelir ve burada sadece tek bir mesaj alırız. Peki bu yaptıklarımızı da alalım. Burada ise yaptığımız örneği alalım. Burada ise vize ve final notlarımızı alıyoruz ve burada hesaplama işlemini iki alternatife göre yapıyoruz. İlk başta ortalamayı her durumda hesaplayacağız ancak result bilgisi farklı farklı şekilde hesaplanacak. Şunları yorum satırı yapalım. İlk durumda elliden büyükse ortalama ve final elliden büyük olması gerekiyor ki kullanıcı geçiyor olsun. Dolayısıyla şuradan gelip eğer Ortalama elliden büyük olduğunda gelip buradan başarılı yazabiliriz. Ve diğer durumda ise else bölümünde print ile başarısız diyebiliriz. Bu olabilir ancak işleri biraz da derinlemesine ele alalım. Örneğin ortalama elliden büyükse final notuna baksın. Bu durumda gelip şuraya iki nokta ekleyelim ve bu durumda final notuna bakalım. Final notu da eğer başarılıysa buradaki mesajı yazdıralım. Ve buradan öğrencinin ortalaması yazsın ve geçme durumu ise başarılı olsun. Başarılı değil. Peki eğer final notu yeterli değilse bu durumda gelip başarısız yazalım ve burada da finalden en az elli almalısınız şeklinde mesajımız olsun. Bu şekilde bir mesajı gösterelim ve şu başarısız mesajını şöyle şuradan alalım başarılı mesajını ve şuradan da başarısız yazalım. Burada zaten ortalamayı tutturmadığı için direkt başarısız sayılsın. Ve gelip bunu çalıştıralım. İlk başta geçer notlar alalım. Şöyle altmış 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 dediğimizde ortalamamız altmış ve geçme durumu başarılı. Tamam. Ortalamamız iyi olsun vize ortalamaları. Ancak finalden kırk dokuz alalım. Yani bizim ortalamamız altmış dört nokta altı ancak geçme durumu başarısız. Çünkü finalden en az elli almamız gerekiyordu. Ya da hiç gelip ortalamayı tutturamıyorsak finalden ne aldığımızda önemli değil. En elli aldık. Bu durumda ortalaması kırk bir, geçme durumu başarısız. Çünkü ortalama tutmadı ve en aşağıdaki else ifadesi çalışmış olur. Peki bu yaptıklarımızı şöyle yorum satırı yapalım. Ve alt satıra geçip, geçip ikinci alternatifimize bakalım. İkinci alternatifte ise eğer ortalama elliden büyükse final notuna bakılmadan öğrenci başarılı diyelim ve başarılı mesajını yazdıralım. Ancak ortalama elliden büyük değilse ve bu durumda eğer kullanıcı finalden yetmiş notunu alıyorsa bu durumda kullanıcı geçecektir. Yani final yetmişten büyük ya da eşitse bu durumda öğrencinin ortalaması ve geçme durumu başarılı diyelim. Ve sonunda ise finalden en az yetmiş aldığınız için geçtiniz şeklinde bir mesaj verelim. Ortalaması normalde tutmuyor.
Eğer finalden de en az yetmiş alamıyorsa bu durumda direkt başarısız diyebiliriz. Bu durumda yapacak bir şey yok. Peki gelip uygulamamızı çalıştıralım. İlk başta ortalamamız tutuyorsa zaten bu durumda geçiyoruz. Bunda problem yok. Ancak ortalamamız tutmuyorsa ve gelip finalden de yetmiş notunu alıyorsak bu durumda finalden en az yetmiş aldığımızdan dolayı bu durumda başarılı oluyoruz. Peki finalden vizelerden çok yüksek al. Şöyle çalıştıralım tekrardan. Şöyle doksan doksan aldık. Ancak finalden gittik. Bu durumda finalin bir önemi olmaz. Ortalama tuttuğundan dolayı bu şekilde geçmiş oluruz. Peki buraları da şöyle yorum satırı yapalım. Hatta şunları yorum satırını kaldırayım. Ve burada yaptığımız her şeyi alalım. Şuraya yapıştıralım. Bunlar alternatif olanlar. Şöyle durum bir diyelim. Ve şuna da durum iki diyelim. Peki sonraki sorumuza bakarsak ise gelip buradan indeks hesabı yapıyorduk ve indeks hesabıyla hangi aralığa giriyorsak ona göre kullanıcıya bir mesaj veriyorduk. Ancak verdiğimiz mesajlar her indeks için dört tane mesaj oluyordu. Ve tabii ki bir indeks numarasıyla dört alternatiften sadece bir tanesi true oluyordu. Geri, geri kalan false oluyordu ve hangisi true'ysa biz o aralıktayız diyebiliyorduk. Şimdi gelip bu şekilde uygulamayı yapmak yerine işleri biraz daha geliştirelim ve indeks hesaplandıktan sonra gelelim buradan eğer diyelim ve birinci mesajı alalım. Ve birinci mesajı ise artık true false yazmak yerine zayıf diyelim. Kesin bir yargıda bulunalım. Ve ikinci örnekte ise elif ile ikinci sorumuzu soralım. Ve burada cevabımızı alalım. Ve burada ise normal yerine normal diyelim. Peki bir aşağı inelim. Elif ve buradaki normal içeriği aldık. Bunu silelim. Şuradan kiloluyu alalım. Ve buradaki print ifadesini alalım. Ve şuradan kilolu diyelim. Peki bir elif daha oluşturalım ve buradaki son kısmı alalım.
Ve gelip buradaki print ifadesinin en sondaki obezi silelim ve buradan kesin bir yargıya varalım. Buradan obez diyelim. Peki gelip uygulamamızı çalıştıralım. Bu durumda gelip Ali örneğin yetmiş kilo ve boyu bir nokta altmış beş. Bu durumda kilolu. Tekrar çalıştıralım. Tekrar Ali diyelim ve elli beş kilo olsun ve bir nokta altmış beş olsun. OK dediğimizde bakın kilo durumu bu durumda normal oldu. Ya da kilosu çok fazla olan bir olsun. Örneğin yüz yirmi kilo olsun ve bir nokta altmış iki olsun ve OK dediğimizde burada bir mesaj gelmedi. Burada bir hata yaptık. Burada gelip bir de else ifadesi ekleyelim ve buradan şöyle bilgileriniz yanlış diyelim ve bunu da işin içine katsın. Şöyle gelip tekrar çalıştıralım. Ali diyelim. yüz yirmi diyelim. bir nokta altmış iki diyelim. Bu durumda bilgiler yanlış şeklinde verdi. Çünkü indeks bilgisi aralığına girmedik şu anda. Ve şöyle yüz kilo olsun ve bir nokta şöyle altmış üç boyunda olsun. Burada da yanlış bilgi mesajı geldi. Bilgilendirmeniz yanlış gelmesine sebep kilo indeksin otuz yedi çıkması. Bu aralığı biraz da arttırırız. İndeks numaralarında yanlışlık olabilir. Örneğin kırk dokuz diyelim ve aynı soruyu tekrar yapalım. Şöyle bir nokta altmış üç diyelim ve buradan obez bilgisi gelsin. Bakın otuz yedi altmış üç çıkıyor ve aralığı arttırdığımız için son bölüme geliyor. Ve tabii ki kırk dokuzdan örneğin kırk beşten sonrası da yanlış bilgi olarak değerlendirilebilir. Son olarak bu yaptıklarımızda gelip yorum satırı olarak şöyle şuraya alalım.